Bu konuşmada ele alacağım konu melankolya. Melankolya oldukça netameli, uzun tartışmalar, değişik görüşlere yol açmış. Biraz zor bir konu olduğundan sakınılmış, dikkatli yaklaşılması gereken, direkt Tanrı'yla, tanrısalla ilişkilendirilmiş bir konu. Melankolya hem bir hastalık, çünkü aşırılık, hem de bir tanrısal özellik. Bir yönüyle Türkçemizdeki bir tabiri belki söyleyebilirim. Delilikle dahilik arasındaki sınır ya da delilikle velilik arasındaki sınır. Velilerde biraz delilik bulunur, delilerde de biraz velilik bulunur. Başka sadece delilerle alakalı buradaki delilik sözcüğü kimseyi yanıltmasın. Mesela bizim kültürümüzde cünun, tecennün delirmek demektir. Ama aynı zamanda cinlenmek ve aşık olmak demektir. Çünkü Mecnun tecennün etmiştir, delirmiştir. Leyla'nın aşkından dolayı. Şimdi Mecnun hem deli demektir, hem aşık demektir, hem hasta demektir. Niye? Çünkü tecennün bir aşırılıktır. Fakat hangi açıdan? Edebi açıdan mümkün mü? Mecnun'a deli demek deliliğin ta kendisi değil midir? Fakat tabipler öyle düşünmez. Tabiplere göre her türlü aşırılık bir patoloji içerdiğinden ötürü Mecnun aslında bir yönüyle hakikaten delidir. Tıbbi açıdan. Ama edebi açıdan Kahramandır. Dini açıdan Tanrı'ya aşık oldukları için Leyla'ları bizim Mecnun'dan başka bir Leyla olduğu için Sufilerin dilinde Mecnun Allah aşkıyla yanan adamdır. O bakımdan tıbbi açıdan, edebi açıdan, dini açıdan, dini ve tasavvufi açıdan ve felsefi açıdan melankolya çok boyutlu bir kavram. Osmanlıca'da çok ilginç bir Yunancasıyla oynanarak malihülya denmiştir. Malihülya aslında melankolyanın Osmanlıca telaffuzudur. Ama mal, meyletmekten geldiği için meyleden demektir. Malihülya, hülyalara, hayallere meyleden kişi, hayalperest anlamında böyle bir yakıştırma yapılmıştır. Fakat aslı yani tam bir tıbbi terim olarak melankolyanın Arapçası da Osmanlıcası da aslında kara safradır. Mürre-i sevda da denebilir. Kara safra ancak bir tıp terimi olarak analiz edilebilir. Ama önce tarihsel bir iki şey söylemem lazım bu aşamada. Bahsettiğim gibi Hipokrat'a nispet edilen kutsal hastalık epilepsi, yani daha sonradan bu ad kullanılacaktır. Aslında epilepsi için kullanılır. Yani sara hastalığı. O yüzden birçok ulu kişilerde görülen belirtiler, sara belirtileri tanrısal bir işaret, teyit olarak yorumlanmıştır ve Yunan mistisizmi bunu doğrular. Özellikle Orfik çevrelerde arınma ritüelleri, çamurlara yatıp kalkmalar ve sarhoş olma, Dionysosçu kültür esas itibariyle melankolik kültürdür. Yani bu tür akıl yitimi halk tarafından kutsanmıştır.
Bunun nedenlerini tartışacağım. Ama tarihsel olarak elimizdeki en eski metinlerin başında bu Hipokratik Risale gelir. Kutsal Hastalık Risalesi. İkincisi Aristoteles'e nispet edilen bir metin, Problemata adlı bir kitap. O kitabın bir bölümü vardır ve o bölüm şöyle başlar. Felsefede veya siyasette, şiirde ya da sanatta olağanüstü kişilikler niçin melankolik olur? Efsanevi cümle budur. Yani büyük şairler, büyük devlet adamları, komutanlar, büyük filozoflar niçin melankolik olur? Yani veliler niçin deli olur gibi bir sorudur bu. Aristoteles, nispe yani bu pseudo Aristoteles dememiz gerekir. Yakındır, eski bir metindir ama tam Aristoteles'in olduğu konusu oldukça tartışmalıdır. Arapçaya da çevrilmiştir. Günümüze de ulaşmıştır Arapçası. Fakat ne yazık ki bu bölüm Arapçasında mevcut değildir. En üzüldüğüm konulardan biridir. Dolayısıyla elimizde iki eski metin var. Bununla ilgili tabii irili ufaklı bir sürü çalışma daha var. Daha sonra yeni çağla birlikte bu melankolya meselesi biraz daha işte Satürn'le filan ilişkilendirilerek genişletildi. Orta Çağ'ın da önemli terimlerinden biriydi. Ne olmakta? Yani bu epilepsi, sara hastalığı ya da resmen delilik ya da sarhoşluk. Yani çok zil zurna sarhoş olanlar da melankolik kabul edilir. Aynı mesela tasavvufta mest olmak, bildiğiniz sarhoş olmak demektir. Ama mest Tanrı'nın ayetlerini ve işaretlerini seyreden sufide olan hallerdir. O bakımdan mest olmak, sarhoş olmak tasavvuf literatüründe olumsuz değil, olumludur. Şarap o yüzden çok olumludur. Bade içmek. Ama bunlar metaforik anlamıyla kullanılır. Asıl anlamıyla kullanılmaz. Fakat şunu biliyoruz, Dionysosçu kültürde hakikaten sarhoş olmanın, mest olmanın hem fiziki hem de ruhsal anlamda sarhoş olmanın, kapılıp gitmenin, hayallere dalmanın, vecdu istiğrak, ekstazi hali, kendini kaybetmek tam anlamıyla olumludur. Yani en azından Yunan'dan beri Euripides'in Bakalar oyunundan beri biliyoruz ki özellikle kadınlarda bu tür haller hep o Dionysosçu kültürün, Orfik kültürün bir parçasıdır. Normal şarapla sarhoş olmakla temaşa yoluyla sarhoş olmak arasında fark yoktur. Biz bunların hepsini belki aşk kelimesiyle ya da Türkçe'de ısrar edersek tutku sözcüğüyle özetleyebiliriz. Bu ister delilik olsun, ister velilik olsun. Bu kendinden geçme hali, bu tecennün, bu delirme, bu akıldan sıyrılma hali ister yüceltilsin, ister kınansın. Son tahlilde 2500-3000 yıllık bir öyküye sahip insanın entelektüel yaşamıyla en ilginç olan yanı da burasıdır. Entelektüel yanıyla alakalı bir terimdir. Tabii eğer tıpla ve psikolojiyle özellikle ilişkili düşünürsek melankolyayı sadece epilepsiyle değil, histeri kelimesiyle de ilişkilendirmek zorundayız. Yani ben hep şöyle derdim, antik çağda histeri, orta çağda melankoli, yeni çağda depresyon. Üçü de kadınlardaki nevrotik bozukluklar için kullanılır ve bir kadın hastalığı olarak bilinir. Histerinin kadın hastalığı olarak adlandırılmasının sebebi işte Türkçe'de bugün histerik, istemekle karıştırılarak isterik denilen şey aslında cinsel, mesela cinsel ilişkiye düşkünlük. Çünkü melankolilerin çoğunda şehvet çok güçlüdür ve cinsel arzuları da çok güçlüdür. Bütün bu ekstazi, vecdu istiğrak hallerinin hep bir orjiyle ilişkilendirilmesi boşuna değildir. Dionysosçu kültürde de aslında Hegel'in kullandığı tabirle o Baküsçü coşkunluk, esrime hep bir orji ortamının ürünüdür. Doğanın, insanın en karanlık En derin yerlerine geri dönüştür. Nedir bu? Bilincin hiç olmadığı, anne karnındaki karanlığın ve rahatlığın yeniden yaşanması, saf bir bilinçsizlik hali. Uyuşturucuda da esas olarak kullanılan, arzulanan şey bilinçten kurtulmadır. Dolayısıyla melankolya bilinçten kurtulmanın yoludur. Ben insanın ne olmadığını tanımlarken hep 6 sınıf sayarım. Yani insan ne değildir dendiğinde işte yetişkin manasında insan çocuk değildir. İnsan barbar değildir. İnsan kadın değildir. İnsan deli değildir. İnsan hayvan değildir. İnsan tanrı değildir. Dolayısıyla tanrının karşıtı olarak aciz manasında, kadının karşıtı olarak yiğit manasında, çocuğun karşıtı olarak yetişkin manasında, bunun değişik analizlerini başka vesilelerle yapmıştım. Dolayısıyla insan bir sağduyuya sahipse, bir akıllı canlı ise, bir itidalin, bir ortalamanın ürünü ise uçların insan dışı olması lazım. O yüzden antik çağda kadın insanın erken evresine tekabül ederdi ve ustan uzak görülürdü. Çocuklar gibi, deliler gibi. Ve insan demek nasıl ki deli değil, çocuk değil, kadın değil, barbar değil demekse aynı zamanda melankolik değil demektir. Çünkü histeride kadının regli haliyle alakalı olarak rahmindeki bir şeyin devinim nedeniyle ruhsal dengesinin bozulması, muhakemesinin bozulması anlamında kullanılmıştır. Mesela Anadolu'da bilinir, lohusalarda şey yapan, şimdi böyle değildir sanıyorum ama eskiden çok edebiyatta da karşılığı vardır. Genç gelinler genelde akli dengelerini kolay kaybederlerdi. Hamile kaldıklarında ya da doğumdan sonra. O yüzden lohusalar işte çocuğun kırkı çıkana kadar serbest bırakılmaz. Nereden kaynaklanıyor bu? Çünkü regli kanının melankolik kara safra ürünü olduğu düşünülüyor. Yani bunun tıbbi açıklamasını birazdan yapacağım. O yüzden insanların kadınlara has bunu görmesi, histeriyle ilişkilendirmesi boşuna değildir. Çünkü kanla alakalı bir sorundur. Melankoli sorunu. Delilik de öyledir. Yani bütün bunlar geleneksel tıbbın, klasik tıbbın kendi terminolojisi içinden ancak açıklanabilir. Şimdi o yüzden büyük filozoflar, büyük şairler, büyük devlet adamları, kahramanlar sürekli ortalamanın dışında, uçlarda olan adamlar olarak bir dehayla vasfedilirler ve bu dehanın temelinde de bir melankolinin, bir dengesizliğin aslında yattığı kabul edilir. Şimdi bunun için kısaca klasik tıptan, klasik tıbbın en azından giriş düzeyinde bir haritasını bilmek gerekir. O bakımdan biraz sizi orta çağlara, bu Helenistik çağın devamı olarak ama benim özellikle 9. yüzyıl metinleri kullanarak söyleyeceğim. 9. yüzyılda doktorlara, yani tıp öğrencinin okuduğu başlıca tıbba giriş kitabının içindekiler bölümünden tabiri caizse sınavlarda sorulan sorulara cevap vermek üzere kaleme alınmış bir tıp öğrencilerine giriş kitabından bir kısa şemadan söz etmek istiyorum. Bu şema tıbbın temeliyle alakalıdır ve bu temel 7 bölüme ayrılır. Birincisi erkan diye başlar. İkincisi emzice. Üçüncüsü ahlat, aza, işte kuva, efal ve ervah diye devam eder. Nedir bunlar? Birincisi erkan, aslında anasır erba dediğimiz 4 unsur. Hava, toprak, su, ateştir. Bu aslında Aristoteles fiziğinin ve Sokrates öncesi ön Sokratik felsefenin fizikçiler bakımından özellikle söylüyorum temelidir. Hava, toprak, su, ateş.
Empedokles'le birlikte bunlar bir araya getirilmiştir ama aslında biz biliyoruz ki 5. yüzyılda Hipokrat'a nispet edilen bir risale var ve oradan itibaren Aristotelesleri önceleyecek şekilde fiziğin temelinde bu dört unsur yer alır. Dolayısıyla tıp da fiziğin bir alt dalı olarak dört unsura dayanır. Dört unsurdan sonra dört mizaç gelir. Daha doğrusu dört mizaç gelmez, mizaçlar gelir. Mizaçlar temelde ikiye ayrılır. Mutedil ve gayri mutedil olarak. Yani sağlık nedir derseniz sağlığın tanımı yoktur. Ama hastalık nedir derseniz işte mizaçlarda o tanımlanır ve 8 tanedir. Bu mizaçlardan kastedilen hava, toprak, su, ateşin aslında sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve nemlilik olarak dörde ayrılmasıyla ortaya çıkıyor ve her tabip bunları ezbere bilmek zorundaydı. Çünkü bütün hastalıklar bu mizaçlara bağlıydı. Nedir? 8 tane mizaç vardır. Bu dört unsuru birbirleriyle bağlantıya sokarsanız 8 mizaç elde edersiniz. Mizaç isterseniz karakter deyin. Bedenin karakterinden söz ediyoruz. Bundan sonra da ahlat gelir. İşte bizim konumuz burada. Ahlat, ahlat-ı erba, dört hılt. Bugün onu suyuk diye çeviriyoruz. Dört suyuk teorisi diye bilinir. Dört sıvı bile denebilir. Suyuk çok tanınan, bilinen bir kelime olmadığı için dört sıvı teorisi de denebilir. Ahlat, mesela halt etme kelimesinde geçen şey aslında hılt etme, karışım demektir. Bu karışımlar bütün hastalıkların ve bütün ilaçların temeliydi. İlaçlar da ona göre verilirdi. Yani soğuksa mesela üşütmüşse sıcak verilirdi. Diyelim ki çok ısınmışsa, terliyorsa, ateşi varsa hemen buzu basarlardı. Bunun gibi vücuttaki sıcaklık soğukluk dengesi bütün tıbbın temeliydi. Daha sonra gelen dört unsur, ağza, organlar, bunlar da dört organdır aslında. Hangisi merkez organdır? Bu çok büyük tartışılmıştır. Reisül Aza meselesi, hegemonikon. Nedir o? Birincisi işte dima, beyindir. İkincisi kalptir. Üçüncüsü karaciğer, dördüncüsü böbreklerdir.
Böbreklerin ikincil olduğu bilinir ama patron, bedenin patronu, reisi kimdir? Karaciğer burada pek kullanılmaz ama asıl çatışma, kavga kalple dima arasında geçmiştir ve çok üzücü olan şudur: Aristoteles yüzünden insanlık bu konuda biraz geri kalmıştır. Çünkü Aristoteles kalbi merkeze alan görüşe meylettiği için onun otoritesi Hipokratik yazılarda çok açıkça söylenilen dima, yani insanın asıl düşünme yetisi dimadır şeklindeki görüş ikinci plana düşmüş. Aristoteles'ten sonra kalp düşünme organı olarak zannedilmiştir. Ve fakat Galen'le birlikte tekrar dimağın merkez organı olduğu anlaşılmıştır. Sebebi de milattan önce 3. yüzyılda İskenderiye'de Herophilus ve Erasistratos'un özellikle canlı diseksiyonlar yoluyla motor sinirleri ve sinirleri keşfetmeleriyle alakalıdır. Damarların yanına sinirler de gelince sinirlerin beyinden neşet ettiği, çıktığı kabul edilerek damarlar da ikiye ayrılmıştır. Atar damar, toplar damar diye. Atar damarların merkezi kalp, toplar damarların merkezi karaciğer kabul edilmiştir. Ama sinirler dimağda çıktığı varsayılmıştır. Dolayısıyla yaşam organı kalp olarak kabul edilmiş ama düşünme organı beyin olarak kabul edilmiştir. O yüzden İslam dünyasında 9. 10. 11. 12. yüzyıllarda bu çatışmanın devamı gelmiş ve ulema çok sıkıştığında Galen yerine Aristoteles'i tercih etmiştir. İbn Sina da böyle yapar. Hatta Fahrettin Razi Kur'an-ı Kerim'de böyle dediğine göre Galen değil Aristoteles haklıdır der. Şimdi bu çok önemli ama azadan sonra kuva, güçler vardır. Arkadan fiiller vardır. Sonra da ruhlar vardır. Yani üç ruh kabul edilir. Tabii ruh, nefsani ruh, hayvani ruh diye. Bunlar bizi ilgilendirmiyor şimdilik. Biz burada ahlat kısmındayız. Yani 7 bölümden üçüncüsündeyiz. Bu üçüncü bölümde birinci ve ikinci bölümle, yani tıbbın temeli olan erkanla, anasır erbaayla, 4 unsurla ve 8 mizaçla alakalıdır. Burada Dört sıvı dendiğinde ne kastediliyor? Dört sıvı dendiğinde bir ünlü tabirle demisafi. Demli çay da oradan gelir. Dem aslında kan demektir. Demisafi saf kan demektir. Saf kan hiçbir hastalığı yok demektir. Çünkü kan safsa kıpkırmızı olur. Ama diyelim ki trombosite olursa kan, yani pıhtılaşırsa kararır, siyahlaşır, çirkinleşir. Çünkü yanmış olduğu kabul edilir. O bakımdan demi safinin kalpten çıktığı, pırıl pırıl, saf kaynağından çıktığı kabul edilir. İkincisi balgamdır, o akciğerden çıkar. Üçüncüsü sarı safradır, ötten çıkar. Dördüncüsü kara safra, melankolidir. O da dalaktan çıkar. Şimdi organların dağılımına göre sıvıların da dağılımı vardır. Dolayısıyla kan saf ve temiz olursa kalpten çıktığı haliyle burada bir problem yok demektir. Ama soğukla bazı özelliklerini kaybederse, ki akciğere bağlıyorlar bunu, havayla yoğun temasa, o zaman beyazlaşır ve balgama dönüşür. Yani balgam aslında kanla aynı sıvı olarak kabul edilir. Sadece bozulmuştur. Ki meni bile öyledir. Meni de yine kanın bir belirlenimidir. Balgam da bir belirlenimdir. Bozulmaya doğru gider. Sarı safra ki bunu sarı safrayı herkes bilir. Aslında yeşildir o. Bir anlamda çok üşüttüğümüzde filan çok affedersiniz kusmayla birlikte böyle bir safra atarız. İşte o safra sarı safra kabul edilir. Onun yeri öttür. Ödlek kelimesi de oradan gelir. Yani korkak için ödlek denilmesinin nedeni oradan gelir. Ciğersiz, ciğeri beş para etmez filan. Onlara geleceğiz daha sonra. Yani bu tıbbi zeminin kültüre nasıl yansıdığını, ortak tini, ortak ruhu nasıl şekillendirdiğini ayrıca ele alacağız.